Urban Savunma 2020 yılında kuruldu. Kuruluş amacımız silah sistemleri ve silahlarla ilgili teknolojilerin geliştirilmesi öncelikli olarak. Bu silah sistemleri dediğimizde de namlu ve namlunun arkasındaki tam atım mekanizmaları kastediyoruz. Urban Savunma'da biz klasik barutlu silah sistemlerinin yanı sıra elektrikli, yönlendirilmiş enerji ve hibrit silah sistemleri de geliştiriyoruz ve çalışıyoruz. Şu anda özellikle üzerine yoğunlaştığımız konu namluların ömrünün ve performansının arttırılmasına yönelik seramik alaşım namlu üretilmesi. 12.7 mm kalibreden 155 mm kalibreye kadar bütün namluları seramik alaşım olarak üretebiliyoruz. Bu şu ana kadar eldeki kullanılan konvansiyonel namlulardan çok daha ucuza ama çok daha uzun ömürlü ve atış performansı yüksek bir namlu demek oluyor. Şu anki yaptığımız testlerde binli adetlerde atışlarda namlularda herhangi bir aşınma ve korozyon görülmedi. Deniz kuvvetleriyle ve makine kimyayla testlerimize devam ediyoruz.
3, 2, 1.
Deniz Kuvvetleri Tersaneler Genel Müdürlüğü'yle stratejik işbirliği anlaşmamız var. Dolayısıyla Deniz Kuvvetleri'nin kullanmakta olduğu namluların bu seramik alaşımlarla modernizasyonu anlamında bir çalışmamız başladı, devam ediyor. Yaklaşık 2 yıldır süren bir çalışma. Ve bunun yanı sıra makine kimya ile devam eden bazı testlerimiz var. Onun haricinde de iki tane ismini veremeyeceğimiz ülkeyle yurt dışında bu silahların ve namluların üretimine dair görüşmelerimiz devam ediyor. Bu bağımlılık anlamında özellikle imalat teknolojisinden kaynaklı bağımlılıklarımız vardı şimdiye kadar. Namluların çünkü tasarımı, dizaynı yurt dışı menşeili olduğu için balistik olarak, imalat olarak, malzeme olarak sizin onu işleyen makinanın kesme ağzından o çeliğe kadar bağımlılıklarınız vardı. Ama şimdi makine kimya ve bazı yerli üreticiler bu çelikleri rahatlıkla Türkiye'de üretiyorlar. Dolayısıyla biz de bunları burada işleyebilecek teknolojilere sahibiz. Bizim gibi başka yeni teknoloji firmalar da var namlu üretimi konusunda. Çünkü dünyada en çok silahın değişen ve en çok maliyet kalem görünen parçalarından biri namlu. Namlu teknolojisini değiştirdiğinizde silahı da değiştirme şansınız oluyor. Daha hızlı mermiler, daha yüksek enerjili mühimmatlar kullanabiliyorsunuz. Bu tabii bir sonraki aşamada işte hibrit, belki bir sonraki aşamada elektromanyetik silahların daha hızlı hayata geçmesini sağlayacak. O konulardaki çalışmalarımız devam ediyor ama şu an acil olan ihtiyaçlar ve talepler bu yönde olduğu için bu konuda ürünlerimizi sunduk. Seramik alaşım dediğimiz zaman çelik veya metal malzemelere, refrakter malzemeleri biz Molekül yapısı olarak bağlıyoruz. Aslında bu bir kaplama diye tabir ediliyor ama kaplama değil, malzemeyi alaşım hale getiriyoruz. Dolayısıyla malzemenin korozyon dayanımı, aşınma dayanımı, ısıl dayanımı çok yüksek bir performans gösteriyor normal çelik haline göre. Bunu da çok uygun maliyetlerle yaptığınız zaman sizin çok daha uzun ömürlü, en az iki kat daha uzun ömürlü olan, aşınma dayanımı olan, paslanma dayanımı olan bir namlunuz oluyor. Bu tabii sahada bir avantaj. Örnek veriyorum, Deniz Kuvvetleri'nde bizim 2 yılı aşkındır test edilen parçalarımız var, seramik alaşım namlularımız var. Bunların korozyon dayanımları görüldükten sonra zaten biz Deniz Kuvvetleri'yle çalışmalarımıza başladık. Şimdi buradaki konu malzemenin bakımının ucuzlaması, kolaylaşması, operasyonel olarak ömrünün artması ve yurt dışından belki almak zorunda kalacağımız bir namlu malzemeyi Türkiye'de uygun fiyatlara üretebilmek. Böyle bu ürettiğimiz ürünlerle ilgili olarak klasik sistemlerin, barutlu sistemlerin, seramik alaşım namlularını biz kendimiz adetli, binli adetlerde testlerini yapıyoruz. Deniz Kuvvetleri'ndeki testleri 2023 olmadan bitmiş olacak. Dolayısıyla 2023'ten önce veya 2023 yılı içinde biz Deniz Kuvvetleri'nin namlularını sahada görüyor olacağız kullanıldığını. Ayrıca bu namluları test etmek için oluşturduğumuz mekanizmaları da yurt dışındaki iki ülkeyle görüşüyoruz. Eğer bir aksilik olmazsa 2023'te de bu iki ülkeye ihracat yapmayı planlıyoruz. Urban Savunma'da biz namlu imalatı ile ilgili birçok yeni teknoloji kendi ürettiğimiz makinalarla uyguluyoruz. Klasik namlu üretiminde özellikle ağır ve büyük kalibre namlularda dövme, ezme veyahut da işte soğuk çekme gibi çalışmalarla, talaşlı imalat çalışmalarıyla üretilir. Bunlar tabii ağır bir altyapıya ve ciddi sürelere ve maliyetlere karşılık gelir. Ama biz burada elektroerozyon teknolojisini kullanarak ve refrakter malzemelerle seramik alaşım hale getirerek namluyu çok daha dayanıklı namluları çok daha hızlı ve ucuza yapabiliyoruz. Ve bunları tamamen yerli kaynak ve imkanlarla yapıyoruz. Yurt dışına bir bağımlılığımız yok. Dolayısıyla mevcut bir namlunun aynısının üretimi veya kendi tasarladığımız bir namlunun üretimi bizim için gayet mümkün oluyor.